Yine Fidel Castro'dan bahsedeceğim, kusura bakma. Yeni izlediğim için.
<laughs> Niye?
Yani bin dokuz yüz ya bugün sabah konuştuk.
Merve Fidel Castro'yu sevmiyor mu?
bin dokuz yüz elli senesinde henüz daha televizyon doğru düzgün yokken, internet yokken sadece radyo üzerinden bir adam Fidel Castro üç yüz beş yüz kişiyle milyonlarca insan sanki arkasındaymış gibi davranıp e, Küba'yı aslında ele geçiriyor.
Tabii kiş, kişisel bir hassasiyetin.
Aslında şu an düşündüğümüz olaydan hiçbir farkı yok. Hani şu an diyoruz ya aman efendim işte saçma sapan fake news'ler var, saçma sapan videolar yayınlanıyor, aslında fethetmedi ama fethetti gibi gösteriyor. Abi bundan yetmiş seksen sene önce bir adam sadece radyo teknolojisini, yani olay orada bence kitlele ulaşım aracı bulunduğundan beri matbaayla birlikte. Sonra radyo bunun ikinci kısmıydı. Sonra bilgisayar ve internet oldu. Şimdi de işte Twitter, sosyal medya. O kadar çok manipülasyonla insanlar bazı değerleri olmadan olmuş gibi gösterip onu
Öyle.
Ya bırak ya.
ele geçirip kendi hareketini için kullanıyor ki mesela şu an bazen diyorlar ki Rusya fethetmiş gibi gösteriyor, Ukrayna işte fethetmiş gibi gösteriyor.
Evet ya. Tamam
Sanki böyle yeni bir şeymiş gibi.
Evet ya.
Hatta böyle fake news işte işte post-truth falan. Post-truth denen şey çok eski.
Tabii canım.
Post ne?
Post-truth.
Ha.
Hani o, o, o kadar
Post truth.
Tabii şimdi azaldı bir kere.
eski bir şey ki yani.
Çünkü şimdi kanıtlanması çok kolay. Yani bence eskiye nazaran çok az post-truth olayı. Yani mesela Rusya diyor ki biz yapmadık diyor. Maxar'ın uydudan görüntüsünü koyuyorlar.
Çat diye gösteriyor.
Aha işte bak abi yapmışsınız falan diyorlar ya.
Yemin ederim bilmediği bok.
Ya şey çok komik işte. Mesela atıyorum bilmiyorum o şeyde en azından Fidel Castro'nun hikayesinde neyse tamam konuyu şeye getirebiliriz bence.
Gıcık olurum böyle.
Konu ne ki? Ben <laughs> falan diyordun.
Ekonomiye geri dönecek olursak yani Türkiye özelinde çok e, hani farklı bir durum var.
Bu
Normalde enflasyonla mücadele, işte para piyasalarını kim yapar? Bağımsız bir merkez bankası yapar. Şu anda Amerika'da Fed e, mesela hani enflasyonla mücadeleyi yapan kurum Fed'dir ve bunun
Tabii.
Evet, evet.
Biden ve politikacılarla alakası yoktur.
Başındaki evet evet. Ve hani başındaki insanlar
Ve
Bağımsız.
bayağı bir doktoralı ve böyle hani işte
bağımsızdır. Evet. Bizim evet bizim
Peki ne zamandan beri
monetary
ülkemizde peki
böyle?
policy üstüne hatta doktorası
bu
Kemal Derviş falan
var.
hep böyle. Ekonomi çünkü
vardı bizim zamanımızda.
Aynen öyle. O
bakın şöyle bir şey var.
Çok
Bakın
zamanlarda mesela inanılmaz
çok eski.
ekonomiyle ekonomiyle mücadele, yani ekonomiyi yönetme her zaman e, olumlu hamleler yap, yaptırma, yaptırmayı e, gerektirmez.
yetkindi.
Bazen olumsuz hamleler yapman gerekir. Mesela enflasyonla mücadele de çok aslında e, siyasetçiler üstüne çok olumsuz yansıyan e, müdahaleleri yapmak gerekir. Faizleri düşürmek, şey pardon yükseltmek gibi.
Hayır, arttırmak ve evet.
Tabii abi yani ekonomiyi soğutmak.
Bu durumda ekonomiyi soğutur, büyümeyi azaltır, iş, işsizliği artırır ve kimse mesela siyasetçi kendi, yani mesela Biden bununla anılacak çok büyük ihtimalle ve diyecekler ki işte çok şey çok gelecekte vaat etmeyecek.
Evet, evet. Short term'de tabii. Hı kısa dönemde.
Yani yaşından değil sadece.
Kötü bir döneme denk geldi.
Somut, somutlaştırmak için bir şey soracağım. Mesela enflasyonla mücadele için işte faizleri bilmem ne yapacak falan. Bunu halk nasıl hissedecek de bu negatif algılanacak?
Evet.
Hani enflasyonla mücadele ne olacak da halk bunun hoşuna gitmeyecek insanların?
Ha işte onu diyorum. Onu diyorum. İşte büyüme büyüme normalde ilk ön, hani işte makro şeyi var bunların. İşte e, büyüme azalacak, daha az üretim olacak, daha az e, iş olanağı olacak.
Borçlanma az olduğu için yatırım az olacak.
Borçlanma,
En büyük sıkıntı investment.
Ben size başka bir boyutunu da söyleyeyim bitirince.
evet, yatırım ve büyüme.
Hı hı.
Yani mesela şey olacak. Amerika'da Türkiye gibi değil. Şimdi Türkiye'de eko- borsa nasıl algılanıyor? Yani birileri parası olan birileri bir şeyler alıyor satıyor, bir kumar oynuyorlar değil mi? Bizde bu. Ama Amerika'da öyle değil. Amerika'da senin emeklilik planının bir parçası hisse senedi yatırımları.
Evet.
Şey, four oh one k.
Evet yani hani
Ne? Ne?
Boron.
Gevur gevur kelimeler, kelimeler kullanma.
İşte bu dört yüz bir
yani e,
four oh one k.
K şeyi var.
yani ne, ne oluyor? Şimdi adam bir yatırım yapmış bir hisseye, yarıya düşmüş.
Hayatımda dört yüz bir dememişim şimdi ya.
Şimdi bu adama
Nasıl?
dört yüz bir K demek.
sempati besleyebilir mi yatırımcı adam? Hani adam yüz bin dolar yatırmış hisse senedine Biden başlamadan önce altmış bin dolar olmuş yani ne oluyor? Bunun, bunun etkisini tahmin edebilirsin yani. Büyük bir antipati doğuyor.
Ya şöyle somutlaştırayım. Mesela direkt etkisini görebiliriz. Şimdi enflasyonla mücadele olmasaydı Elon Musk çok rahatlıkla Twitter'ı aldıktan sonra ona yatırım yapacaktı, işte onu geliştirecekti. Şimdi bak şeye düştü.
Yapamıyor.
Evet, şüpheye düştü. Çünkü başta Tesla, işte bütün bu Big Tech ve şey firmalarının hisseleri düştü. Ekonomi e, yavaşladı, soğudu.
Evet.
Dolayısıyla yatırım, büyüme azaldı. Ondan sonra e, istihdam azalacak. Dolayısıyla bu tür şeyler hep insanın, yani somutlaştırdığımızda insan hayatına bir daralmaya gitmesine sebep olacak.
Yani bu da insan hayatında daralma dediğimiz şey daha az tüketmek zorunda kalan insanlar konforların düşmesini kabul etmek zorunda.
Küçülecek yani. Evet.
Yani enflasyonun enflasyonun e, düşmesinin karşılığı halkta daha az ekmek, daha az et
Ferahlığını
Enflasyon
tüketmeyi kabul etmek.
yüksel ha.
yükselmesinin.
Ha, pardon, yani düşmek düşmesi için e, fedakarlık nasıl
Ha, düş.
Evet.
yapacak halk?
Evet.
E, hani biraz aslında Erdoğan dediği gibi sabretmemiz lazım, az yememiz lazım, et az...
Aslında öyle, evet.
<laughs> Ama öyle değil mi? Yani bir müddet bu insanlar az yemekle dayan, dayanıp devletin bu...
Ya da Hülya Avşar'ın dediği gibi simit mi yememiz lazım?
Aslında çok komik değil mi? Hülya Avşar aslında doğru söylüyor.
Ama öyle değil.
Şu anlamda.
Hani şu açıdan doğru söylüyor.
Hı hı.
Ee, doğru söylüyor, affedersiniz. Yani insanlar bir müddet e, az tüketmek zorunda.
Ama işte oradaki fark şu.
Hayır ama bu aslında büyük olan yatırımcı da az bir yatırım yapmak zorunda.
Hayır, zaten sorun orada.
Sıkıntı oradan geliyor.
Fakir insanlar az tüketmek değil. Eğer yukarıdaki insanlar da az tüketse
Çünkü aynen öyle. Çünkü hani orada bir minimal amount of cons- consumption var insanların hayatını devam ettirebileceği. Hani yani aslında ortada değil.
Bu arada Elon Musk'ın olayıyla ilgili ben bir hafta önceki konuşmamızda aranızdan birine konuşurken ben o işlemin gerçekleşmeyeceğini söylemiştim.
galiba hatırlıyorum.
Bunu da bildi.
Hayır, bil, bil, bildi.
Bunu da bildi.
Niye? Ama ben neden?
Niye? Sponsorlardan bir tanesi sen misin Utkan?
Hayır, sponsorlardan birisi ben değilim de o adamın ne kadar manipülatör bir adam olduğunu biliyorum. Yani o adam
Evet ya, o
Tamam.
onu niye
adam
O zaman,
yaptı?
gerçekten gerçekten öyle.
o zaman şu anda burada canlı yayında ilan ediyorum, sana yürümüyorum. Param bile yok, sponsor olamıyorsun.
Tamam.
Bu adam niye yaptı bunu?
Yani sekiz milyar dolarlık his Tesla hissesi satarken fazla gürültü çıkarmamak için yaptı bence.
Burada dört tane pasaportu var.
Yani arada aslında kendi hissesini satmak için bahane olarak kullandı.
Galiba onu zaten gündemdeydi o.
Evet. Yani ben onun bilmiyorum, ben okumadım, bir yerde demişlerse de yani ben o işlemi yaparken abi bu herif genel daha önce çünkü yani böyle hayal meyal yine bir şeyleri alacağım satacağım diye bir spekülasyon yaptı. Ortalığı ayaklandırdı. Birilerini gerdi. Sonra yapmadı bir şeyler. Yani tarzı bu adamın. Yani o biraz kendi reklamını da yapıyor.
Sen buraya geçirebilirsin.
Yapacağı operasyonlara bahane de buluyor.
Değiştirdim.
Mesela o Dogecoin'de yaptı sanırım bunu. Ee, bir ha bir dönem şeyde yaptı yine.
Yani önümüzdeydi.
Tesla hisselerinde daha önce birkaç sene önce de benzer bir şey yapmıştı. Hatta onun için S E C'ten inceleme geldi yine manipüle etti diye hisse fiyatlarını. Adam aslında e, Elon Musk'ın kripto piyasasına girme sebebi de bu. Çünkü düzenleme yok.
Evet, evet, evet.
Yani hisse senetleri piyasasında bu manipülasyonu yaptığı zaman birileri tepesine binip hesap soruyor ona. Kripto para da zaten kimsenin düzenlediği bir şey değil. Kafasına göre milleti güdüyor.
Abi düşünsene, adamın bir tweetiyle kripto paralarda işte ciddi oranlarda artış olabiliyor. Böyle bir
İnanılmaz para
Ama
şey
kazanıyor.
ama işte o market değerinin düşük yani çok fazla sahiplenilmemesinden kaynaklanıyor.
dünyada çok az vardır yani. Şey mi? Kripto paralar mı?
Kripto marketin, evet.
Evet.
Yani onun piyasası şu anda bir trilyon dolar falan.
Evet.
Ee, ama mesela bir altının e, şeyi işte yüzlerce trilyon. Yani sen orada istediğin kadar istediğin kadar zengin altın alıp satsın.
Kolay kolay bir şey yapamazsın.
Herkes bir anda e, bunun şeyine dalgasına kapılıp herkes aynı hareketi yapmadığı sürece altının fiyatını çok fazla değiştiremezler.
Ya adam manipülasyon üzerine e, yapıyor.
Küçük manipülasyon.
Bütün yani yaptığı paranın ciddi bir kısmı hani ben çok başarılı buluyorum bu arada Tesla bence.
Ama bak işte
Ben mesela yani bu kadar başarılı olacağını kesinlikle kestirememiştim. Adam gerçekten hani el attığı işi SpaceX çok başarılı bir iş. Yani çok vizyoner.
Tesla'da bu adam çok büyük bir hissedar değil mi yani? Kurucusu ve çok büyük bir hissedar.
Evet.
Dolayısıyla çok fazla denetim altında.
Evet.
Dolayısıyla aslında ne yapmak istiyor? Zamanla biraz da baskıdan dolayı aslında Tesla'daki hisselerinden çıkıp o da portföyünü diversify etmek istiyor.
Aynen.
Tesla normalde tamamen halka e, dağılmış olsa, herkes küçük küçük hissedarı olsa, herkes tarafından sahiplenmiş olsa aslında Tesla için de daha iyi. Ama buna bir geçiş lazım.
Aynen.
Dolayısıyla dediğin hani hani dedin ya o Tesla'dan şey hissesini satmak istiyordu.
Satmak istiyor. Ama fazla hisse de düşsün istemiyor.
Ama o kadar da evet o kadar büyük şey ki e, hissedarı ki ve o kendisiyle özdeşleştiği için onun satması demek aa adam kendi kurduğu şirketi satıyor acaba bu gelecek vaat etmiyor mu anlamına gelebilir. Onunla bir bir perde bir e, hareket gerektirebil gerekiyordu yani onu bir perdeleyebilmek için.
Ben o ya ama işte ama orada yaptığı şey yine de S E C'e uygun değil.
Olabilir.
Çünkü bu sefer sen Twitter'ı manipüle ettin.
S E C ne?
Yani bu Amerika'da hisse senedine manipülasyon yaptığındaki
S P K.
Ha, S P K.
S P K gider müdahale eden. Şimdi Tesla hissesini düşürmedi ama Twitter'ın ağzına sıçtı. Twitter şirketini de karıştırdı yani.
Tabii
Yani bir
Güzel duruyor.
tabii.
kere orada bir gerginlik oldu. Bugün hissesi kırk beşten kırka falan böyle bir şeyler düşmüştü.
Tek tek Senden bir şey rica edeceğim.
Hani adam o tarafı manipüle ediyor bu sefer. Yani ama umurunda değil yani. Hani sonuçta legal bir şey yapıyor kağıt üstünde.
Senin doğru.
İşini götürüyor.
Bak bu simit yeme muhabbetine de hani çok net farkını yapma, koymak lazım.
Sadece yatırım için mi düşünüyorsun peki yoksa
Eğer Merkez Bankası'nın politikasının sonunda eğer simit yiyeceksen bir dönem, bu şey demek.
Kaybedeceğim.
Önümüzdeki dönemlerde sen bunu kurabiyeye, pastaya e, çevireceksin.
Çevirebilecek.
Bunu, bu amaçla bir politikanın sonucu senin simit yemen.
Aynen.
Ama tersine
Zaten Türkiye bence iki binli yıllar, affedersin, iki binli yıllarda Erdoğan'ın getirmesinin ya da işte Kemal Dervişoğlu'nun altında o yok muydu? Biz simit yiyeceğiz ama ileride kurabiye kek yiyeceğiz dedilerdi.
yok, onlar, onlar hep büyüme odaklı, hep sıcak ekonomi odaklıydı.
Hmm.
Tersi.
Yani Kemal Derviş için de mi diyorsun?
Orada yok, Kemal Derviş daha eskiydi de.
Onu onu demek istedi de Kemal Derviş öyle değil. O dediğin Kemal Derviş öyleydi de
Hayır, hayır, hani şunu diyorum. Mesela şimdi Erdoğan diyor ya Türkiye'de sabredin güzel günlere göreceğiz. Şimdi ben de az çok rasyonel bir insanım. Neyi, neden sabredeyim ki güzel günler göreceğiz diye düşünüyorsun. Bana ne vaat ediyorsun? Desek ki mesela sana bir, bir insan. Ben şöyle bir politika izliyorum. Bu önümüzdeki aylarda şuna dönüşecek. Sonra evet ilk bir sene çok sıkıntı çekeceğiz ama ikinci senede buna dönüşecek dese dayanır bence Türkiye'deki insanlar.
İlk başta evet ilk yani Türkiye'deki zaten her türlü dayanır abi. Hiçbir şey söylemesen de <laughs> dayanır.
Ha, Türkiye'deki insanlar Rusya'dakilere biraz benziyor. Hallederiz abi.
Abi biz doğu toplumuyuz. Doğu toplumu her türlü dayanır.
Ha, ne zaman almıştın?
Yani fakirleştirirsin şu anda yaptığın gibi gıkı da çıkmaz.
Size alın
No.
Ama şimdi şöyle orada şöyle bir şey yapmaya çalışıyordu aslında Erdoğan'a akıl verenler.
komisyonumuzu Duygu'ya verelim.
Siteden karşılıklı
Türkiye'nin dış ticaret açığını kapatırsak biz dövize ihtiyacını bu sorunları ağırlıklı olarak çözeriz.
Ha,
Çünkü bizim temelde gelip yapıştığımız şey dolar borcumuzu çeviremiyoruz. Du. Savaş patladı. İki bir
Emlakçılık
Ha,
yandan vurdu bize. Bir
yapsana.
savaş.
petrol fiyatları arttı. Bizim birinci açığımız petrol fiyatları.
Ne demek? Ne demek?
Çok fazla petrol ödediğimiz para artınca bir kere oradan ithalat ihracat dengesini kaçırdık.
Ne demek yani? Her türlü.
Yani onlar kuru yükseltiriz, ihracatı arttırırız, ithalatı düşürürüz.
Ne vereyim abime yani? Tamam, ben alacağımı aldım bu muhabbetten. Kıbrıs'ta ev alıyorum kanka, tamam.
İthalatımız ihra- ihracat ithalatı geçince de uzun vadede biz dış borcumuzu kapatırız diyorlardı.
Kıbrıs'ta da bir evin anahtarı yok şu anda, boş duruyor.
O bir kere bozuldu. İkinci ayda falan bozuldu yani.
Mis gibi.
No, no. Zaten ondan sonra zaten şey gibi.
Fırladı. Bir de
on dakika, on dakika yürüyüşe her
Gözlerimin içine bak.
ondan sonrası artık artık bir
Geçti.
Gözlerim içinde ışıltıyı gör.
şey koptu yani. Artık bizim biz ne olduğumuz belli değil yani. Çünkü onun üzerine bir şey kurmuşlardı. O zaten ikinci haftada, ikinci ayda çökünce.
Tamam, hayat.